Bugün daha değişik bir videoyla karşınızdayız. Bugün size bir site tanıtacağım. Sitenin şeyi bu adresi. Buradan hileli oyunlar, FPS oyunlar, aksiyon oyunlara, ben işte bunlara koyuyorsunuz. Bir sürü hileli oyun var. Gördüğünüz gibi. Böyle. Çoğunu bilmiyorum ama bazen tabii Clash of Clans ben de biliyorum. Hatta bir Clash of Clans şu an FPS oyunlara geçmiş. Bir dakika. Biz bir tanesini indirelim arkadaşlar. İndirelim. İndire dursun. 304. Bu arada Clash of Clans serisini yapacağım. Şu an Minecraft'la şey geliyor biliyorsunuz, World of Tanks. Telefonda böyle işte içindeki uygulamalar. Hadi yüklen yüklen. Yüklensin arkadaşlar. Şimdi kaydet, video kaydet programla. Programda işte videoyu duraklatabilsem. Duraklatırdım da. Tamam, indirme tamamlandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hileli. Simgesi de böyle. İndirsin bakalım. Bakalım içinde neler. O işte apk.mobi. Arkadaşlar çok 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 hileli oyunlarımı oradan indiriyorum. World of Tanks'ın da hilesi var da bende inmiyor. Ama World of Tanks bence hilesiz oynayın arkadaşlar.
Bunlar ne değiştirmiş bakalım. Bu server Clash of Clans'ı indirdiyseniz bu tek bir sunucusu var ve sunucuya çok kişi aynı anda bağlandığı için çok zor yükleniyor arkadaşlar. Siz kendiniz yaparsınız. Ben burada videoyu duraklatıyorum. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.